yirmi sekiz Şubat Postmodern Darbesi'nin yirmi sekizinci yıl dönümünde Beyazıt Meydanı'ndayım. Beyazıt Meydanı bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren kitlesel öğrenci eylemlerine ev sahipliği yapmış, okula alınmayan kızların eylem yaptığı alanın adıydı. Burası binlerce insanın e, yasağı protesto ettiği, e, oturma eylemlerini yaptığı, protesto eylemlerini yaptığı bir alandı. yirmi sekiz Şubat'ın yirmi sekizinci yıl dönümünde meydanda bir avuç yirmi sekiz Şubat'ı yaşamış kadın vardı. O günleri unutmayacaklarını, unutturmayacaklarını ifade eden bir basın açıklamasında bulundular. O dönemlerde Beyazıt Meydanı'nı dolduran binlerce insan bugünlerde devletin farklı kademelerinde, farklı alanlarında, sivil toplum kuruluşlarında görev alıyorlar. yirmi sekiz Şubat'ı anlatmak için artık salonlarda yerlerini alıyorlar. Ama bir avuç insan yirmi sekiz Şubat'ı Beyazıt Meydanı'nda anmayı tercih etti. Peki yirmi sekiz Şubat'ı yaşayanlar, yirmi sekiz Şubat'ta e, hak gaspına uğrayan insanlar bugün nerede ve ne yapıyorlar? yirmi sekiz Şubat'ı anlatan, ekmeğini adeta yiyen, salonlarda yirmi sekiz Şubat mağduruyum diyen kadınların pek çoğu. O günlerde acaba bu meydanda mıydı? Bugün bu meydanda bir şeyi unutturmamak adına, postmodern darbeyi unutturmamak adına neden burada değiller? yirmi sekiz Şubat gelir ve salonlar dolar, salon programları yapılır ve yirmi sekiz Şubat'ta neler yaşandığı anlatılır. yirmi sekiz Şubat'ta verilen mücadelenin adı neydi? Sadece bir başörtüsünü takma mücadelesi miydi? Biz yirmi sekiz Şubat'ı yaşayanlar, o döneme tanıklık eden kadınlar yirmi sekiz Şubat'ı sadece başörtüsü meselesi olarak görmedik. Fikirlerimizi özgürce söyleyebileceğimiz, ötekileştirilmeyeceğimiz, tahkir edilmeyeceğimiz, sosyal alanda inandığımız gibi var olacağımız, inancımızın da bir göstergesi olan başörtüsüyle var olmak istemiştik. Müthiş bir baskıyla karşılaşmış, okullarını bırakmak zorunda kalmış, pek çoğu evine dönmüş, terör örgütü damgası yemiş ve hayatlarına yarım kalmış hikayeleriyle devam etmek zorunda kalmışlardı. bin dokuz yüz doksan sekizde kesintisiz olarak Kemal Alemdaroğlu ve Nur Serter'in öncülüğünde İstanbul Üniversitesi'nin bu meydanında, şu arkamda gördüğünüz kapıda başlayan başörtüsü yasağı fiili olarak iki bin on üçe kadar devam etti. O dönemde mağdur olan pek çok insan hak ve adalet mücadelesinin verildiği yirmi sekiz Şubat'ın soğuk günlerinde yaşananları unuttu. Sadece biz yaşamıştık, bize yapılmıştı, o zaman bize yapılanı anlatalım deme yolunu seçtiler. Çok az insan, çok az kadın e, o günleri anmak, unutturmamak için burada Beyazıt Meydanı'nda bir araya geldiler ve bir basın bildirisi okudular. Ama o günleri yaşayan, hatta yaşamayan ama yaşadım diye feryat-ı figan eden insanlar bugün pek çok hak etmedikleri kademelerdeler. yirmi sekiz Şubat'ı yaşayanlar hep şunu söylerler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sayesinde bugün özgürce başörtü olarak okullara gidebiliyor, gidebiliyor çocuklarımız. Biz e, sosyal hayatta başörtüsüyle e, çalışıyoruz, ekmeğimizi kazanıyoruz. Peki gerçekten bu böyle mi? Başörtülüler Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sayesinde mi bugün sosyal hayatın tam içerisindeler? on sene öncesinden başlayan Haksızlıklara, hukuksuzluklara e, karşı çıkan, eleştiren, boyun eğmeyen başörtülü kadınlar da ötekileştirildi bu süreç içerisinde. Başörtülü kadınlar makbul olanlar ve makbul olmayanlar diye ikiye ayrıldı. Makbul olanlar el üstünde tutuldu, makbul olmayanlar ise ötekileştirildi ve e, im, e, sosyal hayattaki imkanlardan olabildiğince uzak tutuldu. yirmi sekiz Şubat'ı yaşadığımız o günlerde doksan sekiz, doksan dokuz, iki bin, iki bin bir, iki bin iki ki iki bin ikide AK Parti iktidara geldi. O günlerde başörtüsü yasağı olanca hızıyla devam ediyordu. Üniversitelere başörtülü öğrenci alınmıyordu ve herkes bunu kabul etmişti. Başörtülü öğrenciler AK Parti iktidara gelince meclisin koridorlarını aşındırmışlardı. Bekleyin denmişti kendilerine. Başörtülü öğrenciler bir yıl beklediler, beş yıl beklediler, on yıl beklediler. iki bin on üç yılına kadar beklediler. Kamuoyu baskısı oluşturdular. Yani bu hak durup dururken verilmedi. Başörtüsüyle sosyal alanda var olma hakkı bize durup dururken verilmedi. Başörtülü kadınların mücadelesiyle verildi. Siyasileri sıkıştırmasıyla verildi. Dolayısıyla yirmi sekiz Şubat'ı yaşayan, mücadele eden kadınlara biz çok şey borçluyuz. Tabii bu mücadelede o kadınlarla birlikte yer alan, var olan sivil toplum kuruluşlarına ve o sivil toplum kuruluşlarının yöneticilerine de çok şey borçluyuz. Onlar bugün kenarda köşedeler. Kimse hallerini hatırlarını sormuyor. Ama yirmi sekiz Şubat'ı yaşamayan ama rantını yemek isteyen pek çok insan piyasada dolaşıyor, iş yapıyor, belgesel yapıyor, filmini yapıyor. En çok ben mağdur oldum diyor. yirmi sekiz Şubat'ı yaşayan e, sanatçılardan bir tanesi ve sembol isimlerden birisi demişti ki ben yirmi sekiz Şubat yaşadım demiyorum çünkü yirmi sekiz Şubat mağduruyum diyen insanlarla aynı kategoride anılmak istemiyorum. Ben de yirmi sekiz Şubat'ı yaşadım demek istemiyorum. Çünkü gerçekten mağdurum diyen insanlarla aynı kategoride yer almak istemiyorum. iki bin birde Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesini kazandım ve yasak olanca hızıyla devam ediyordu. Bizim okulumuzda biz şapkalı olarak iki yıl, iki yıl boyunca içeriye girebilmiştik, derslere alınmıştık. Hocalarımdan hiçbir zaman bir hakaret, bir kaba davranış görmedim. Onlar YÖK'ün onlara emrettiği yönetmeliği uyguluyorlardı. Aslında aralarında e, yasağa karşı olanlar da vardı. Hatta rahmetli Kayıhan Güven Hoca, Fatma neden başörtünü takıp koridorlarda gezmiyorsun diye bana takılırdı. Ama o onun e, Kayıhan Hoca'nınki bir temenniydi. Bunu yapmamız olanaksızdı. İki yıl şapkalı biz okula girdikten sonra ikinci yıl yasak geldi ve bize dediler ki ya başınızı aç- açacaksınız Ya peruk takacaksın. İletişim Fakültesinde devamlılık zorunluluğu olmadığı için bir süre derslere devam etmemiştim. Ben başımı açmadan sadece sınavlara girerek Marmara İletişim Fakültesi'ne mezun oldum. Yasağın uygulandığı, şapka yasağının Marmara İletişim Fakültesi'ne geldiği günlerde tarih iki bin, iki bin dördü gösteriyordu ve AK Parti iktidardaydı. AK Parti iktidardayken de yasak devam etmişti. Yıllarca bekleyin denmişti, yıllarca biz beklemiştik. Umut ettik, bir gün yasak kalkacak. Ama sadece yasak değil, ötekileştirmenin kalkmasının için de biz mücadele ettik. Fikirlerimizi özgürce konuşabilmek için, savunabilmek için, sadece biz kendimiz için değil, düşünen herkesin neye inanıyorsa başkalarının sınırlarına girmemek şartıyla fikirlerini özgürce savunabilmesi için biz aslında mücadele etmiştik. Bugün maalesef yirmi sekiz Şubat'ı yaşayanlar tersinden bir yirmi sekiz Şubat uyguluyorlar. Bütün ülkeye, farklı fikirlere, farklı çıkışlara, farklı siyasi görüşlere ötekileştirerek, yok sayarak sadece gücü tahkim etmeye çalışıyorlar. Ben bugün buna da karşı çıkıyorum. yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin yirmi sekizinci yıl dönümünde bugün ben Beyazıt Meydanı'nda salonlarda ben mağdurum, ben onu yaşadım, bunu yaşadım deyip salonların konforuyla e, rant devşirmeye çalışan kadınlara da itiraz ediyorum. Burada mücadele eden pek çok öğrenci evlerine döndüler. O dönemde çok acıdır ama pek çoğu ikinci eş oldular. Af çıktığı zaman pek çoğu okuluna geri dönemedi. Pek çoğu mücadele etti. K P S S sınavına takıldı ki o dönemde mezun olsalardı eğitim fakültelerinden öğretmen olabilecekken daha sonra K P S S engeline takıldılar. Pek çoğu K P S S'yi aşamadı ve binlerce öğrenci, yirmi sekiz Şubat'ı yaşayan binlerce kadın hayatı yarım kaldı, hikayesi yarım kaldı. O yarım kalan hikaye bir türlü tamamlanamadı. Bugün de tamamlanamıyor. yirmi sekiz Şubat'ı neden anlatıyorum bugün? Çünkü yirmi sekiz Şubat benzeri uygulamalar bugün de var. yirmi sekiz Şubat'ı taklit eden, yirmi sekiz Şubat vari, hatta belki daha fazla, yani daha yirmi sekiz Şubatçıların aklına gelmeyen uygulamalar bugün fazlasıyla var. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında şiir okuduğu için Cumhurbaşkanı mahkum eden ve cezaevine gönderen zihniyet bugün iktidarda değil. Yoklar. yirmi sekiz Şubat'ı uygulayan paşalar yargılandılar ama bence gerekli cezayı almadılar. dört Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Sincan'da tankları yürüten Çevik Bir, ben tankları yürütmedim, o bir nakliye operasyonuydu dedi. Ama o günlerde manşetler demokrasiye balans ayarı çektik diye çıkmıştı. O günleri yaşadık. yirmi sekiz Şubat davasının son bir buçuk yılını ben birebir takip ettim. Ve karar duruşmasında e, ağırlaştırılmış müebbet verilen paşaların evlerine gönderildiklerini de gördüm.
O anı, yirmi sekiz Şubat davasının karar duruşmasının o salonunu hiç unutmam. yirmi bir kişiye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi ve karar kesinleşene kadar evlerinize gönderiliyorsunuz açıklaması yapıldı. Hakim ilk önce bizi salondan çıkarttı, müştekileri, yirmi sekiz Şubat'ı yaşayanları. O gün okuldan, okulun kapısından bir kere daha gönderildiğim hissine kapılmıştım. Çok, çok kötü bir duyguydu. Ama darbeciler, darbeci paşalar birbirlerini tebrik ediyorlardı. Bizi hapse atamadılar diye. Ee, AK Parti'nin iktidara gelmesini hepimiz büyük umutlarla destekledik, bekledik. Ben öğrenciydim. Soma'ya gidip oy kullanıp geri döndüğümü hatırlıyorum. Büyük bir umudumuz vardı başörtüsü yasağının kaldırılacağına dair. İmam Hatip Lisesi'nden mezun olanlar katsayı e, mağduriyeti yaşıyordu. Sadece ilahiyat fakülteleri yazabiliyorlardı. İlahiyatın dışındaki alanlarda ise puanları kırılıyordu. Çok yüksek puan alan öğrenciler bile hukuk okuyamıyordu, mühendislik okuyamıyordu. Sadece ilahiyat ve din kültürü öğretmenliğini tercih edebiliyorlardı. Biz bu, bu yasakların kaldırılması için AK Parti döneminde de mücadele ettik. O günlerde AK Partililer şöyle diyordu. Ya biz muktedir değiliz, iktidara geldik ama içeride bir sürü vesayet kanalları var. Bu vesayet kanallarını aşamıyoruz. O yüzden sabredin. Biz sabrettik. iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört, iki bin beş başörtüsü yasağı resmi olarak iki bin on üç yılında kaldırıldı. Başörtüsü yasağının kaldırılması için mücadele ettik. Bu mücadelenin bir kısmı da, bir parçası da AK Parti'ye oy vermekti. Çünkü bizim gibi düşünen insanlar bu yasağı bir gün kaldıracaklardı. Ama artık yavaş yavaş umutlar da tükenmeye başlamıştı. iki bin on birde başörtüsü yasağı kaldırıldı. iki bin on üçte de kadınlara başörtülü bir şekilde kamusal alanda çalışma hakkı kaz-, e, tanındı. iki bin on üç yılına kadar başörtülü kadınlar kamusal alanda çalışamıyordu. Bu büyük bir mağduriyetti. O gün başörtüsünün, başörtülü olarak kamusal alanda kadınların çalışabilmesi için sonuna kadar mücadele etmiştik ve haklıydık. Ama bugün, bugün, e, başörtülüler makbul olan ve makbul olmayan diye ikiye ayrıldı. Makbul olanlar kimler? E, bugünkü iktidara, e, teslim olanlar, hiçbir şekilde yaptıklarını sorgulamayanlar, eleştirmeyenler, eleştirmeyenler, evet efendim siz çok güzel yapıyorsunuz, harikasınız, muhteşemsiniz, bugünlerde çok özgürüz diyen bir kad-, bir kesim kadın var. Bunlar yirmi sekiz Şubat'ı da yaşadılar, yaşamadılar değiller. O gün kendilerine yapılanları bugün karşı mahalleye yapıyorlar. Diğer kesimde benim de içinde olduğum, ya biz o günlerde bunun için mücadele etmemiştik diyen kadınlar. Yani biz, ben, e, ve benim gibi kadınlar, e, Türkiye'deki tüm kesim, kesimlerin kendini ifade etmesi, ötekileştirilmemesi, inandığı gibi yaşaması ve kamusal alanda inandığı gibi var olması için mücadele etmiştik.
Biz e, katsayı, katsayıya karşı mücadele etmiştik ama bugün mülakat var. Mülakatta torpili olmayan çocuklar eleniyorlar. Ne kadar sınavlarda ne kadar başarılı olurlarsa olsunlar eleniyorlar. Biz o günlerde İmam Hatip öğrencilerine uygulanan katsayı e, engeli için mücadele ettik. Ben bugün mülakatlara da karşı çıkıyorum. Eğer sınav yapıyorsanız genel bir sınav, sınavınızı yaparsınız, öğrencinizi alırsınız. Gençler mülakattan şikayetçiler. Mülakatla elenmekten şikayetçiler. Eğer ahbap e, ve tanıdık bulamazlarsa devlet kademelerine girememekten şikayetçiler ve çok haklılar. Dolayısıyla ben bugün de haksızlığa uğrayan, mağdur olan K H K'lıların, öğren-, mülakatla elenen öğrencilerin de yanındayım. Onların uğradıkları haksızlığa karşıyım. yirmi sekiz Şubat'ın yirmi sekizinci yıl dönümünde tersten uygulanan o günün mağdurlarının bugün muktedir olarak uyguladıkları haksızlıklara da karşıyım. Birisi bugünleri tarif etseydi ve yaşa-, bugün yaşadıklarımızı bana anlatsaydı derdim ki o da, sen kötü bir kabus gördün, git elini yüzünü yıka. Hayır, bu, bu bir kabustu de, bu bir kabustu, bunun gerçekliği yok der, hayatına devam et derdim. Ama maalesef kabus dediğimiz günleri bugün ben yaşıyorum. Nasıl yaşıyorum? Fikirlerimizi savunamadığımız, kendimizi tam olarak anlatamadığımız, haksızlık yapıyorsunuz dediğimiz için, mülakatlara karşı çıktığımız için, Boğaziçi'li öğrencilerin yanında yer aldığımız için hepsi başım üstüne makbul olmayan başörtülüler sınıfındayız. Kim için ama? Hiç önemli değil. yirmi sekiz Şubat günlerinde biz o mücadeleyi Allah rızası için vermiştik. Bugün de yine yaşadıklarımızı, bu ömrü, ömrümüzü Allah rızası üzere yaşamaya çalışıyoruz. O yüzden ölümlü olan insanların bizi makbul ve makbul olmayanlar diye ayırmasının hiçbir önemi yok. Ama ben şunu her zaman söyledim ve söylemeye devam edeceğim. Ben bugün buradaysam, Beyazıt Meydanı'ndan size sesleniyorsam, başörtümle baş, Beyazıt Meydanı'ndan size sesleniyorsam, verdiğim mücadele ve Allah'ın yardımı sayesindedir. O günleri yaşadım, mücadele ettim. Hiçbir devlet kurumunda çalışmadım. E, T R T'ye belgesel çektim. Daha sonra T R T'ye belgesel çekmem engellendi ama hiç önemli değil. Ben e, yine rızkımı bulmaya devam ettim. E, mücadelemden vazgeçmedim. Özgürlüğümden vazgeçmedim. Ve sözümün e, gücünün de bu e, özgür e, tutumumdan geldiğini düşünüyorum. yirmi sekiz Şubat'ın yirmi sekizinci yıl dönümünde Beyazıt'tan sizlere selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.